FolyoArt Araç Kaplamadan herkese merhabalar. Bu haftaki aracımızın bir tanesi Audi A6. Audi A6'nın bu kasasındaki bu renk biraz zor bir renk. Araç daha önce bir pasta cila işlemi görmüş. Yalnız çok kısa bir sürede geri harelenmeye başlamış ve çizilmeye başlamış. Sözde bu pasta cilanın üzerine bir de seramik yapılmış ama benim görüşüm pek de bir şey yapılmamış. Hızlı cilayı sürüp göndermişler anladığım kadarıyla araca. Yani müşterimiz birazcık kandırılmış işin açıkçası. Aracımıza komple ön kaputunda taş izleri vardı. Ben en büyüklerini seçtim. Bu araç 150 bin küsür kilometrede ama taş izleri çok fazla. Çok fazla uzun yola gitmiş gelmiş anladığım kadarıyla. Aracın kaputundaki en büyük taş izlerini seçtim ve onları doldurdum. Ondan sonra ufak bir zımparayla ovalama işlemi yapılıp komple pasta cila yapıldı araca. Sonrasında da bu rötuşlar atmasın diye ve daha fazla taş izi oluşmasın diye aracın kaputuna PPF yaptım. Paint Protection Film yani açılımı bu arada. Bilmeyenler için hemen söyleyeyim. Boya koruma filmi Türkçesi de. Ön çamurluklarına da yaptım. Çünkü en çok taş yiyen bölgeler zaten ön iki çamurluk ve ön kaput, ön tampon, ön farlardır. Biz arabanın en değerli 3 parçasını korumaya aldık. Daha fazlası oluşmasın diye hem de rötuşlarımız zarar görmesin diye uzun vadede. Geri kalanına da pasta cila ve seramik yapıldı. Cam filmlerini yeniledik. Cam filmleri çok eskimişti, çok çizilmişti. Şimdi işlemleri bir izleyelim bakalım. Neler yapmışız, nereden nereye dönüşmüş aracımız. Hadi iyi seyirler.